Abi.
Evet, biraz daha böyle. Beş dakika bekleyin. Koliyi dağıtalım.
He? Osman gelsin ya. He.
Hadi geçmiş olsun.
Sizin o
Bu arkada P K U hastalar. Siz almadınız mı dişi? Haliliye'de mi oturuyorsunuz?
Bu yapılan hizmet e, Türkiye'de e, bir ilktir. Sağ olsun Haliliye Belediye Başkanımız ve ekibi e, Urfa'daki yüz otuz e, fenilketonüri P K U hastasına düşük proteinli ürünler verdi. Eğer bizim bu çocuklarımız bu ürünleri almazlarsa zeka engelli olacaklar. İnşallah bu yetkililer bu sesimizi duyar, çocuklarımızın zeka engelli olmaması için bir adım atarlar. Bu adımı da attıkları için Haliliye Belediye Başkanı ve e, belediye başkan yardımcılarına, burada çalışan arkadaşlarımıza ve bütün hastalarım adına çok çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Bu oruçta bu dağıtımı dağıtımı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başkanımıza Allah razı olsun.
Bir tane daha ver.
Çok iyi bir iş yapmışlar, organize etmişler. Çünkü bu tür hastalık, ben yaklaşık on dört senedir bu uğraşıyorum bu hastalıkla. Böyle bir yardım ilk defa alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımla.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir uygulama. Bütün belediyelerin böyle uygulama yapmalarını talep ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Başım üstüne. Afiyet olsun. He?